You are dead to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep, and now you're dead to me.
Herkese merhabalar. Etrofil El Örgü İplikleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle birlikte 4 mevsim severek giyeceğiniz üzerimdeki hırkayı öreceğiz. Hırkamızı 36-42 beden arasında olan herkes giyebilir. 36-38 beden olan kişiler oversize, salaş bir model olarak kullanabilir. 40-42 bedenlerde benim gibi üzerine oturan bir model olarak kullanabilirsiniz. Kalıbımızı çok farklı modellere de uygulayarak yapabilirsiniz. Kollarını takmayarak yelek olarak, ön kısmını dikerek tunik olarak kullanabilirsiniz. Hırkamızı iki parça ön, bir parça arka, iki parça kol olarak ördük. Hepsini dümdüz bir şekilde ördük, diktik. Ön kısımlarına ve alt kısımlarına biye uyguladık. Ondan sonra bitirdik. Bugün ördüğümüz hırkamızın yapım aşamalarını ve diğer model anlatımlı videolarımızdan faydalanmak için Etrofil YouTube kanalımıza abone olmayı, paylaştığımız videolardan haberdar olmak için ise zil sesine basmayı unutmayınız. Uygulama yaparken kullandığımız ipliğimiz Etrofil Gurme. Global tekstil standartlarına göre yüksek kalitede akrilikten üretilmiştir. Anti-peeling özelliğine sahiptir. Bu özellik sayesinde tüylenme, topaklanma ve alerji yapmaz. Sağlam ve dayanıklıdır. Emek vererek ördüğünüz ürünleri uzun süre yeni gibi kullanabilirsiniz. İpeksi parlaklığa, pürüzsüz bir yapıya sahiptir. İnce, bükümlü bir iptir. Bükümlü oluşundan dolayı örerken tığınıza, şişinize takılmıyor. Bu da kolay ve keyifli bir örgü örmenizi sağlıyor. Dantel şıklığında örebileceğiniz hem şiş hem de tığ işi örgüleriniz için uygundur. Parlak, canlı ve soft birçok renk seçeneği bulunmaktadır. Gurme ile neler örebiliriz? Eğlenceli oyuncaklar, bebek ve çocuklarınız için giysiler, battaniyeler, şapkalar. Ayrıca kendiniz için yazlık bluzlar, şapkalar, mayo, bikini, büstiyer, baharlık, hırkalar, şallar, yazlık çantalar, ev aksesuarları gibi daha birçok projenizde güvenli kullanabilirsiniz. İçeriği %100 premium akrilik anti-peeling, 100 gram 350 metredir. Şiş numarası 2,5-3,5, tığ numarası ise 1,5-3 milimdir. Etrofil Gurme ile keyifli örgüler. Örerken kullandığımız malzemeler. Kullandığımız ipliğimiz gurme. Renk numarası 707-71.
9 yumak kullandık. 2,5 milim tığ kullandık. Ayrıca 1,5 milim tığ kullandık. Şimdi örmeye başlayalım. Hırkamızı iki parça ön, bir parça arka olarak ördük. Boyuna değil, enine ördük yine modelimizi. Dümdüz parça olarak ördük. Kol oyuntusu yapmıyoruz, yaka oyuntusu yapmıyoruz. Dümdüz 3 parça örüp dikerek birleştiriyoruz. Kollarımızda da yine öyle. Aynı şekilde ördük. Yine boyuna değil enine bir şekilde dümdüz bir parça olarak ördük. Dikerek birleştirdik, bitirdik. Küçük bir parçada çalışacağız. Onun için hırkamızın ölçülerini veriyorum. İstediğimiz bir şekilde büyütebiliriz. Hırkamızın beden ölçüsü 36'dan başlayıp 42 bedene hatta 44 bedene kadar çıkabiliyor. Salaş, oversize bir hırka istiyorsanız 36-38'de bu ölçüleri kullanabilirsiniz. 40, 42, 44 bedene kadar üzerinize oturan bir model olarak da bu ölçülerde kullanabilirsiniz. Şimdi ölçülerini veriyorum ben size. Ön parçamızın eni 19 santim. Boyumuzun ölçüsü toplamda 1 metre. Yan taraflarda tamamını dikmedik, yırtmaç bıraktık. Bu kısmının ölçüsü ise 48 santim. Kol için bıraktığımız, dikmediğimiz kısmın ölçüsü 20 santim. Her iki önü de aynı şekilde örüyoruz. Fıstık deseni uygulayarak ördük. Toplam yukarıdan aşağıya kadar 37 tane fıstık deseni uyguladık. Ende ise 5 defa tekrarlayarak uyguladık. Arkamızın ölçüsü eni 52 santim. Boyu yine önle aynı ölçüde 1 metre. Arka parçada yukarıdan aşağıya kadar 37 tane fıstık deseni uyguladık. Ende ise 13 defa tekrarlayarak uyguladık. 5, 5 omuzları için diktik. Arkada 3 tane fıstık desenini ense için bıraktık. Kol boyumuz 50 santim, enimiz 30 santim. Kolumuza modelimizi 8 defa tekrar ederek ördük. Boyuna uyguladığımız fıstık desenimiz ise toplamda 18 adet. Hırkamızın ölçülerini verdik. Elinizin ayarına göre değişebilir. Daha sık ve daha gevşek örebilirsiniz. Ben hem desen sayısını veriyorum hem de metre olarak ölçüsünü veriyorum. Daha uzun veya daha kısa yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Modelimizin nasıl örüldüğünü, desenimizin nasıl uygulandığını küçük bir parçada sizlere göstereceğiz. Parçada tüm detaylarını vererek uygulama yapacağız. Uygulamamıza geçelim. Hadi o zaman başlayalım.
Modelimizi zincir çekerek başlıyoruz başlangıcını. İlk başlangıçtaki zinciri sık bir şekilde çekersek geriyor modelimizi. O yüzden gevşek bir zincir çekeceğiz. Zincirimizi 2,5 milim tığla çekeceğiz. Sonra modelimizi uygulamaya geçince 1,5 milim tığla örmeye devam edeceğiz. Küçük bir parçayla modelimize başlıyoruz. Önce zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi çektik. Şimdi 1,5 milim tığımızı alıyoruz. Onunla devam ediyoruz desenimizi uygulamaya. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi atlıyorum. 5. zincirimin arka tarafında şu kısımlarında arkasını çevirdiğimizde küçük bir kabarcıklar var. O kısımlara tığımı geçiriyorum. 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiriyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu kısımlar her bir zincir sayılıyor. Her bir zincire bir tane üçlü trabzan gelecek şekilde örüyorum. Her bir desenimiz için 6 tane trabzan yapıyoruz. Altının katlarını sayarak modelimizi o şekilde hesaplayarak yapıyoruz. Birer tane de her iki tarafta yanlar için trabzan fazladan ekleyerek modelimizin sayısını bu şekilde oluşturuyoruz. Alt kısmı bu şekilde daha düzgün ve esnek bir şekilde oldu. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın sonuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. trabzanın sonuna bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 trabzandan sonraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum.
Sıramızın sonuna geldik. İkinci sıramızı da bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk trabzanımızın tepesine 6 tane zincir çektik. İkinci trabzanımızın tepesine tığımı batırıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın iç tarafından tığımı geçiriyorum boşluktan. Tığımı ip dolayıp uzatıyorum. Tekrar tığımı ip doluyorum. Aynı yerden tığımı geçirip alarak uzatıyorum. Bu şekilde 8 defa uzatacağım. 2 defa yaptım. Tığımı ip doladım. 3. Tığımı ip doladım. 4, 5, 6, 7, 8. Tığımı ip doluyorum. Uzattığım ilmeklerin içinden tığımı geçiriyorum. Burada tekrar ip dolayarak tığıma ilmeğin içinden geçerek sabitliyorum. Zincir çekmiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın içinden tığımı geçiriyorum. Tığımı ip alarak uzatıyorum. Tığımı ip doluyorum. Aynı yere tığımı buradan geçiriyorum trabzanın içinden. İp alıyorum, parmağımdan uzatıyorum. Bu işlemi 8 defa yapıyorum. Tığımı ip doluyorum. Çıkararak ipliğimi uzatıyorum. 3, 4, ip doluyorum. 5, 6, 7, 8. Tığımı ip doluyorum. Uzattığım ilmeklerin içinden geçiriyorum. Tekrar ip dolayarak ilmeğin içinden geçirerek sabitliyorum, sağlamlaştırıyorum. Sonra trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada zincir çekmiyorum. Modelimizi 3. sıramızı bu şekilde tekrar ederek örüyorum. 2 tane zincir. Bir sonraki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir, bir tane fıstık modeli uyguluyorum. Bu şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Üçüncü sıramızı da bitirdik. Dördüncü sıramıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Kenarlarda, dönüşlerde 6 tane zincir çekiyoruz. Fıstığımızı yaparken başlangıçta 4 tane zincir çekiyorduk. Bu zincirler üst tarafta kalıyor. Zincirin içinden tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Eliniz sık olabilir, gevşek olabilir. Bu zincir sayısını arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Duruşuna bakın, toplamıyor veya esnemiyorsa bu zincir sayısı yeterlidir. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Fıstığın üstündeki zincirin içinden tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir, trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Bu şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Dördüncü sıramızı bitirdik. Beşinci sıramıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Burada çektiğimiz 3 tane zincirin içine 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane. Sonra bir sonraki zincir kısma geçiyorum. Orta kısma yapmıyorum. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Her zincire 3 tane üçlü trabzan yaparak sıramın sonuna kadar örüyorum. 5. sıramızı da ördük, bitirdik. Şimdi modelimizin tekrarına başlayacağız. Aynı şekilde başlangıcı burası olarak düşünün. Tekrar buradan ikinci sıramızı üstüne, üçüncü sıramızı sonra fıstığı bu şekilde modelimiz tekrarla devam ediyor. Her model 1, 2, 3, 4 sıradan oluşuyor. 5. sırayı yaptığımızda tekrar başlangıcı tekrar ederek örüyoruz. Küçük parçalar halinde çalıştık. Modelimiz çok büyük. Ekranımıza da sığmadığı için, örmesi de çok uzun süreceği için küçük parçalar halinde çalıştık. Bu iki parça ön parçamız olarak düşünün. Aynı şekilde bu ön parçamızı iki desen uyguladık. Asıl modelimizde, hırkamızda toplamda 5 tane desen uyguluyoruz. 5 desen sonunda bitiriyoruz. Yan tarafa gelecek kısma bir sıra daha trabzan geçiyoruz. Her trabzanın üstüne bir trabzan gelecek şekilde bir sıra daha örüyoruz. Her iki yana, diğer yana da o şekilde yapıyoruz ön parçalarımızda. Arka parçamızda yine küçük çalıştık burada. 5 tane desen uyguladık. Asıl modelimizde, hırkamızda toplamda 13 tane fıstık deseni Uygulayarak çalıştık. Her iki yanı yan tarafa gelecek kısmı her trabzanın üstüne bir trabzan gelecek şekilde bir sıra daha örüyoruz. Şimdi nasıl dikiyoruz onu gösteriyorum. Birleştirme kısmını yan taraflardan dikeceğiz. Üst tarafı kol için bırakacağız. Alt tarafı bir kısmını dikip sonrasında yırtmaç kısmı için bırakacağız. Dikme işlemini de bu şekilde yapacağız. İki tanesini üst üste getiriyorum. Yırtmaç boyunu ayarladıktan sonra tığımı geçiriyorum. Arka parçadan bir tane zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum. Sonrasında ön parçaya yine batırıyorum. Buradaki en sondaki trabzanın tepesine bir tane kaydırma yapıyorum. Sonrasında bir arka parçanın bir sonraki trabzanın tığımı geçiriyorum tepesinden, ip alarak çıkarıyorum. Kaydırma yaparak dikiyorum. Bir tür zincir işi olarak dikiyorum. Tığımı batırıyorum. İp alıp çıkarıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Sonraki arka parçaya tığımı batırıyorum. Bir sonraki trabzana ipliği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Ön parçadaki bir sonraki trabzanın tepesinden tığımı batırıyorum. İplik alarak ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde tekrar ederek dikiyorum. Ön ve arkayı bu şekilde birleştirdik. Her iki tarafı da birleştirmesini yaptık. Yırtmaç kısmını bıraktık. Şimdi yanları diktik. Omuzları da dikiyorum. Aynı şekilde her desen üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Buraya tığımı geçiriyorum. Omuz kısımlarımızı da bu şekilde dikiyoruz. Zincirlerin içinden tığımı geçiriyorum. Arka taraftakini de yine aynı şekilde geçirip ilmek alarak çıkarıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Zincir işi olarak dikiyorum. Üst üste gelecek şekilde kaydırmadan bu şekilde dikiyorum. Diğer omuzu da yine aynı şekilde dikerek bitiriyorum. Omuzları dikerek birleştirdik. Her iki omuzu da şimdi ön tarafının biyesini yapacağız. Biye kısmına geçmeden önce arka ortasına bir sıra trabzan yapacağım. Burada bir sıra trabzanımız var. Üst kısım burayı tamamlasın diye arka ortasına bir sıra trabzan yapıyorum. Buradan tığımı batırıyorum. Ön tarafın trabzanından, ikinci trabzanından. Buraya bir tane zincir çekerek sabitliyorum. Sonrasında buraya zincirin içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
2, 3. Bir tane fıstık yaptığımız tepesine üçlü trabzan. Sonra yine zincir kısmına 3 tane üçlü trabzan. Sonrasında yine bu ilk trabzana birleştirdiğimizi değil, bir sonrakine tığımı batırarak kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekerek sabitliyorum. İpliğimi kesiyorum. Biyemizi yapmaya ön kısmının uç kısmından başlıyoruz. Uç kısmına ilk trabzanın tepesine tığımı batırdım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu arada uç kısmı da zincirin içinde yediriyorum. Sonrasında ilk trabzanımızın yan tarafından tığını batırıyorum. Diğer tarafından çıkarıyorum. Tığımı ip alarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı tığımı arka taraftan ikinci trabzanın sağ tarafından geçiriyorum, sol tarafından çıkarıyorum. Burada bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane trabzanımızı ön taraftaki trabzanın sağ tarafından batırıp sol tarafından çıkarıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonrakini yine arka taraftan tığımı batırıyorum, trabzanın sağ tarafından sol tarafından çıkarıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde lastik örgü yaparak biyemi bitiriyorum. Buradan başlayarak örüyorum. Arka ortasından devam ediyorum. Yandan, ön yandan aşağıya kadar yaparak bitiriyorum. Ön biyemizi yaptık, bitirdik bu şekilde. Bir sıra lastik örgü ördük. Şimdi ön parçanın alt kısmının biyesini yapacağız. Uç kısmına tığımı batırıyorum. Çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine tığımı batırıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Tekrar bir yan tarafına batırıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane de orta kısmına, iki sıranın birleşmenin orta kısmına tığımı batırıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum.
Bir sonraki trabzanın üzerine 1, 2 tane üçlü trabzan, birleşme kısmına sıranın üzerine bir tane üçlü trabzan. Zincir kısımlara içine 1, 2, 3 tane üçlü trabzan. Bir sonraki zincir kısmına yine 3 tane üçlü trabzan. Bir sonraki zincir kısmına yine 3 tane üçlü trabzan. Zincir kısımlarına 3 tane üçlü trabzan. Bir sonrakine bu şekilde bu kısımlarında yine burada yaptığımız gibi uygulayarak örüyoruz. Bu şekilde birinci sıramızı yapıyoruz. Çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine ön kısımda yaptığımız gibi bant kısmında tığımı trabzanın sağından geçirip solundan çıkarıyorum. Üçlü trabzan. Diğer tarafın yine bir sonraki trabzanın sağından tığımı geçiriyorum, solundan çıkarıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Bir defasında ön taraftan, bir defasında arka taraftan trabzanın sağından geçirip solundan çıkararak üçlü trabzan yaparak örüp bitiriyorum. Ön arka parçalarımızı ördük, yanlarını diktik, omuzlardan diktik, biyelerimizi yaptık. Alt kısmının biyelerini de yaptık. Kolumuzda küçük bir parçada çalıştık. Hırkamızdaki kol boyumuz 50 santim. 50 santim zincir çekip üzerine desenimizi uyguluyoruz. Kol için toplamda burada 5 desen uyguladık. Toplamda 8 desen uygulayarak bitiriyoruz. İkiye katlayıp önce alt kısımlarından dikerek birleştiriyoruz. Sonra kol kısmına dikerek hırkamızı bitiriyoruz. Birleştirmesini arka tarafını çeviriyorum. Tığımı geçiriyorum. Üst üste yerleştiriyorum. Bir sonraki trabzanın hem önden hem arkadan tığımı geçiriyorum. Burada zincir işi yaparak dikiyorum. Aynı işlemi tekrar ederek kolumu dikerek birleştiriyorum.
Kolumuzu diktik, birleştirdik. Şimdi kol beden kısmıyla birleştireceğiz. Ön yüzleri bu kısımda kalıyor. Geçiriyorum. Dikiş yerleri üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum birbirine. Yine zincir işi olarak dikiyorum. Tığımı geçirdim hem iki parçadan, koldan ve beden kısmından zincir işi olarak diktim. Tığımı bir sonraki kısımdan batırıyorum. Trabzandan ve diğer taraftan zincir işi olarak dikiyorum. Aynı işlemi tekrar ederek dikme işlemimi yapıyorum. Kolumuzu diktik. İlk sıra bir sıra trabzan geçtik. Bu ön kısımlarda uyguladığımız gibi aynı şekilde bir sıra trabzanımızı buraya da geçtik. İkinci sıramızı da uygulayarak bitireceğiz. İkinci sıramızı bir tane trabzanın sağından tığımı geçiriyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımı arkadaki trabzanın, ilk trabzanın sağından geçiriyorum. İki trabzanın önünden geçiriyorum. Tığıma ip dolayıp çıkarıyorum. İki trabzanı birlikte örüyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tanesini öndekinin sağından geçirip solundan çıkarıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arka taraftakinin sağından geçirip solundan iki tanesinin birden geçiriyorum. Burada bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Kol kısmının ucunda böyle bir büzme yaptık. O yüzden iki tanesini keserek bir taneye çeviriyoruz. Toplayarak lastiğimizi oluşturuyoruz. Aynı şekilde ön taraftan bir trabzanın sağından geçirip solundan çıkarıp bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arka taraftan iki tane trabzanın önce bir tanesinin sağından geçiriyorum. İki tanesinin altından tığımı geçiriyorum. Solundan çıkarıyorum. İkisini birlikte bir tane trabzan örerek üstüne tek trabzana düşürüyorum. Aynı işlemi tekrar ederek sıramın sonuna kadar örerek bitiriyorum. Lastik kısmını da yaptık, bitirdik. Diğer kolumuzda aynı şekilde örüp bitiriyoruz. Bu ölçülerimiz tamamen minyatür, küçük, bütün ayrıntıları, detayları göstermek için küçük bir parça çalıştık sizinle. Lastik kısımlarını birleştirmemizi, örneğimizin desenini nasıl uyguladığımızı, alt ve üst kısımlarını, dikişlerini tamamını gösterdik. Büyük ölçülerini de verdik. Bu uyguladığımızı büyük ölçülerde uygulayarak örerek bitiriyoruz.
Hırkamızı örmeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.